Ramazan-ı Şerif oruçla uhrevileşmenin yükseldiği, dünyevileşmenin gerilediği bir aydır. Kalbimize yönelme fırsatını bulduğumuz bir aydır. Herkes verme konusunda yarış yapıyor birbirlerine. Müftülüğe bir gün bir hanımefendi geldi, oturdu şöyle adeta koltuğa çöker gibi. Ne oldu dedim. Dedi ki yardım edecek insan aramaktan ayaklarıma kara sular indi. Elhamdülillah, ne güzel insanlar var.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun. Koyuyor zarfın içerisine bir demet parayı, 3-5 bin lirayı. Efendim tespit ettiği evlere gidiyor, zilini çalıyor, kendisi gözükmeden kapının önüne zarfı bırakıp kaçıyor. Böyle güzel insanlar var.
Elhamdülillah.
İşte haberlere, basına yansıdı.
Görüyoruz hocam ya.
Zimem defterler, bakkalların efendim boş defterlerini silip de kim olduğunu belli etmeden giden insanlar var.
Elhamdülillah. Evet, evet.
Belli etmesine ihtiyaç yok. Bilmesi gereken biliyor. Allah biliyor Celle Celaluhu ve en güzel şekliyle mükafatlandıracak.